Regaib e, kelime olarak rağbet kelimesinin çoğuludur.
Evet.
İşte sevilen, sayılan, feyzi, bereketi, sevabı çok bol olan hediyeler anlamına geliyor regaib. Bu nedenle e, kelimenin de yönlendirmesiyle biz bu gece sevabı çok, bereketi çok, e, rahmetin çok olduğu, duaların çokça kabul edileceği bir geceye e, erişmiş oluyoruz. E, Peygamberimizin de aman bu ilk Recep'in ilk cuma gecesini ihmal etmeyin hadisinden de hareketle biz bu geceyi e, ferdi olarak camilerde cemaat halinde e, vaazla, mevlitle, nasihatle, duayla e, ve evlerimize dönünce yapacağımız özel ibadetlerle, dualarla değerlendireceğiz inşallah. Ancak e, sevgili Peygamberimiz e, beş gece vardır ki diyor yıl içinde, bu gecelerde yapılan dualar yüzde yüz kabul olur. Böyle dedikten sonra e, birincisi Recep ayının ilk cuma gecesi olan Regaib Kandili'dir buyuruyor. Bu akşam e, bu geceyi coşkuyla değerlendireceğiz, ibadetle, duayla değerlendireceğiz ve bu sunulan fırsattan yararlanmaya çalışacağız inşallah.
İstifade edeceğiz.
E, herkesin kandilini ayrı ayrı kutluyorum. E, İl müftüsü olarak tüm arkadaşlarımla birlikte e, kutladığımı da ifade etmek istiyorum. E, Allah şehrimize, ülkemize, insanımıza e, acı günler göstermesin. Böyle sağlık içinde, huzur içinde, birlik içinde, güven ortamı içerisinde daha çok üç aylar, kandiller, bayramlar görmeyi Mevla cümlemize nasip eylesin.